Bir de toplu zikrullahlarımız var ya bizim. Her böyle tarikatın kendince toplu zikrullahları olmuş. Bu toplu zikrullahlara da isimler vermişler. Öyle ya, normalde örneğin işte Mevlevilerin zikri sema olmuş. Semada cehri Allah'ı zikretmişler. Onların zikri şerifi de bu olmuş. Sema etmişler ve semada cehri zikrullah yapmışlar. Hem semazenler etmiş hem dışarıdakiler etmiş. Cehri zikrullah Mevlevilerde. Yani bir Mevlevi hani diliyle Mevlevi ayin-i şerifinde zikrullah cehridir. Hafi değildir. Semazenler cehri zikrullah yaparlar. Mıtrıp o cehri zikrullahın manasına uygun ilahiler söyler. Ve semada nefis meratiplerinin zikrullahı olur ya da sadece semada Allah lafz-ı celal söylenir. Bu Mevlevilerin zikridir.